YouTuber Otuber selamınız geldi. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Buggy Huggy kanalının yapmış olduğu Garten of Banban 3 full gameplay'ini izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Bu arada videoya beğeni like atmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Ayrıyetten like attıysan, abone olduysan, yorum da attıysan yorumuna selamcıktan kalp atışı geliyor. Kalp atacağım arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. İsterseniz 10 tane, isterseniz 100 tane yorum atın, kalbiniz geliyor. Hemen başlıyoruz. Bu arada bu kanal çok iyi yapmış. Çok iyi yapıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi ikinci bölümde nasıldı? Asansördeydik ya. Turuncu bir duvarları olan bir asansörden aşağı iniyorduk. Burada da aşağı indik artık. Geçemiyoruz. Nereye gideceğimize bakıyoruz. Yine o plan. Allah'ım, bir kurtulamadık o planın kapısından ya. Yine o planın... Ne? Açılıp açılıp kapanıyor. O plan mı tutuyor kapıyı abi? Allah Allah. Neyse. Boş ver deyip geri gidiyoruz. Nereye doğru gidiyoruz abi? Buradan sığar mıyız? Göbüşümüz sığmıyor oradan arkadaşlar. Buradan Stinger Flynn. Stinger Flynn'in oraya geldik. Zaten 3. bölümde Stinger Flynn'le alakalı bir şeyler olacağını hepimiz adımız gibi biliyorduk. Acaba nasıl olacak? Stinger Flynn'ı nerede göreceğiz? Uçacak mı? Ay! Bir pati geldi, bir şey geldi. Stinger Flynn bir şey uzattı. Kolunu falan uzattı galiba. O ne öyle? Bir sürü örümcek var. Allah'ım, çok korkunç, çok korkunç duruyor. Siz bu şeyin yavruları galiba. Bir örümceğimiz vardı ya bizim. Aa! Feneri boşuna almamışız. Feneri açınca hepsi kaçışmaya başladı pire gibi. Oh be. Sonunda drone'umuza ulaştık. O ne be? Solda örümcek çıktı. Allah'tan kaçtı. Drone'un ışığıyla da kaçabiliyorlar galiba. Drone'da yeşil ışık atıyor ya. Bir sürü kapı var. Hangisine geçeceğiz abi? Aa, şurada bir açık kapı var solda. Sağda da açık kapı var. Ve bu kapılar bizden aşırı uzun. Örümcekler kaçıyor. Kapat abi kapıyı. Buradan da kesin örümcek çıkacak. Yürü git, yürü git. Aha, böyle kaçarsın işte kardeşim. Allah'a emanet. Hadi abi yardıralım ya. Of of, Stinger Flynn bayağı büyük bu arada. Abi kocaman yapmışlar Stinger Flynn'ı. Çok korkunç. Aa, şeyi de koymuşlar. Şu yuvarlak kafalı bir tane karakterimiz vardı ya en soldaki. Bir de yeni bir karakter mi var? Büyük bir tane karakter var yeni, çok değişik.
Aç abicim kapıyı. Hop aktır Allah. Nereye gittik, nereye gittik? Ne? Burası ne be? Aa, çok değişik bir yere geldik. Yani şeydeki gibi. Neydi o oyunun adı? Nasıl unuturum ya, Poppy Playtime'daki gibi. Poppy Playtime 2'deki gibi. O şeyi gördük bu arada. Aynen şu mor yaratığı gördük. Bunlar muhtemelen fan yapımı arkadaşlar. 7 tane bu paradan toplamamız isteniyor. Şurada bir tane var, onu aldık. 2 tane topladık şimdi. Üçüncüyü almaya gidiyoruz. Fan yapımı bütün karakterleri de koymuşlar. O da çok güzel. Acaba bu fan yapımı karakterler oyunda olacak mı? Onu çok merak ediyorum. Normalde oyunlar fan yapımı karakterleri oyunun içine dahil etmezler. Umarım bunlar dahil eder. Umarım bu oyunda dahil ederler diye umut ediyorum. Ve 5. Son iki paramız kaldı. Şurada bir şey var bu arada. Bambenella. Bambenella'ya kurşun sıkmış biri. Gri olmuş. Ne oluyor be? Ne oluyor be? Arkamızda bir şey var. Arkamızda bir şey var arkadaşlar. He, yokmuş. Yanlış haber. Sorun yok. Tamamdır. İyi bari. Arkamızda bir şey var zannettim de. Jetonları buraya atıyoruz. 4, 5, 6 ve 7. Aa, trenin kapısı açıldı. Trene binip kaçacak mıyız? Hadi be. Oh. Nereye gidiyoruz? Kaç abi? Bunların tepelerinden geçiyoruz. Şu an oturacağımız yere mi gidiyoruz? Niye buraya gidiyoruz ki? Allah Allah. Şu an niye buraya gittiğimizi anlamadım. İlla ki bir sebebi vardır da. <laughs> Aa, kartı arıyormuşuz. Allah, fan yapımı ejderhamızı da gördük, geliyor her şey dağıta dağıta geliyor. Allah aşkına koş. Ne bakıyorsun oğlum arkana? Hala arkasına bakıyor. Açsana şunu, gidelim. Geldi, dibimize kadar geldi. Kaçamadık. Aa, diğer trende bu şey var. Şerif var. Şerife güvenip gittik. Ama bu heykeli herhalde, Şerif'in gerçeği değil. Bize bakıyor. Allah çok korkunç. Dur, atla atla, Allah aşkına atla. Gidiyor mu hala tren? Tren gitti sanırım. Aa, yok, duruyor. Bu Şerif hareket ediyor. Ama oyuncak herhalde ya, öyle duruyor. Umarım öyledir. <laughs> Heykel gibi duruyor. Oo, bize bir hediyesi varmış salyangozun. Hadi bakalım.
Umarım burada salyangoz yoktur. İnşallah. Yani yok gibi duruyor. Aa! Gördünüz mü, yerde kocaman bir şekilde salyangoz yatıyordu. O ne be? Salyangoza ne olmuş? Abi biri gelmiş ve hepsine saldırmış sanırım. Çünkü Banban elle yatıyordu. Salyangoz yatıyor. Ya da yanlış mı gördüm bilmiyorum. Şu salyangoz değil mi? Salyangoz abi. Allah Allah. Aa. Hello yaptı. Kartı ona fırlattık. Salyangoz kalkıyor. Salyangoz da gelecek sanırım. Ya biz mi kartı fırlattık? Kartı bizden zorla mı aldı onu anlamadım.
Come back
Oo oo oo. Geliyor geliyor geliyor. Salyangoz geliyor hatta. Hop. Oh be. Salyangoz o zaman ölü taklidi falan yapıyordu orada. Bunu zaten şeyde Jumbo Josh da yapmıştı zamanında. Oo, nasıl geliyor? Saçmalama sen salyangozsun, nasıl böyle uçabiliyorsun? Allah'ım tipe bak, dibimize kadar geldi. Geç abi geride. Git git. Ha, suratına fırlatıyoruz biz bu şeyleri. Fırlat fırlat Allah aşkına, şuna fırlat da kurtul şundan ya. Hala geliyor manyağa bak. Tipsiz. Nasıl sırta sırta geliyor ya. Allah'ım yarabbim. Yürü git. Yürü git, kafana uçarız ya sen. Abi bu arada hediye kutusu kalmadı. Daha kaç tane kaldı? Hepsini fırlattı. Bir bu kaldı, onu da fırlat da. Geriye bir şey kalmasın. Aa, bitti. Şerif'in de kucağına atladık şimdi de. Ne yapacağız? Drone mu yardım edecek? Ne olacak? Bir dakika, bu şu anki gerçek değil, şu anki heykel. Sırtı gitmiş. Ne oluyor abi? Şu anda Şerif bize yardım ediyor. O kimin eliydi abi? Ne oluyor ya? Aşırı karışık geldi. Şerif bize yardım ediyor. Ama şu an Şerif yok ortada. Allah Allah. Aa, salyangoz bayağı erimiş burada. Aha, kart aldık. Şerif'e yardım etmemiz gerekiyor. Biri Şerif'i çekti ve Şerif başından beri bize yardım ediyor. Onun için gideceğiz ve Şerif'i kurtaracağız. Bu bizim görevimiz. Abi yapma ya. Yeni bir karakter mi? Bir tane daha mı?
Tek oyunda iki farklı yeni, üç farklı yeni karakter, şaka yapıyorsun. Her baktığımız kapısını kapatıyor. Dört farklı yeni karakter. Şaka falan mı galiba? Yürü git. Allah'ım yarabbim. Ne? Kaptan Fiddles mı bu? Kocaman olmuş bir Kaptan Fiddles. Ama nasıl böyle olmuş bilmiyorum. Allah Allah. Bak şu solda bir mavi ışık var. Drone gibi duruyor. Umarım drone'dur. Tehlikeli bir şeyse yanarız. Ha, drone'muş. Bizim drone'umuz yok mu? Ha, ikili drone vardı bunda. İkinci drone'u mu alıyoruz acaba oradan? Olabilir. Biri burada XOX oynamış ya. Aa, ikinci drone aldık. Ne? Dev bir şeyle XOX oynuyoruz. Şaka mı bu? Dereret. Biz kazanmak zorundayız herhalde. Şu anda berabere kaldık. Kimse kazanamadı. Biz kazandığımızda kaçacağız mı? Bu Kaptan Fiddles. Mavi Kaptan Fiddles vardı ya yukarıda gördüğümüz. Oo. Hadi be, çok kötü oynuyoruz. Bu ne, sürekli berabere kalıyoruz biz. Harbiden kaybettik. Bence Kaptan Fiddles sinirlenmiştir bu duruma. Bir tane daha var. Sanırım bunda kazanacağız. Sonuncu da kazanmalıyız artık yani. Oraya koy. Bir de sol köşeye koyarsan garanti kazanırsın. Ha yok. Abi kazandık zaten, daha ne koyuyorsun? Aha! Sinirlendi, şuna bak sen. Kaç kaç kaç. Oo, tepemizdekileri atıyor. Manyak mısın sen ya? Allah'ım ya Rabbim. Mahvedecek bizi. Oyunda eğilme var mı ya? Ya girsene soldan sağdan bir kapıdan. Kaptan Fiddles geliyor, Allah'ım ya Rabbim. Dümdüz koşuyor sadece. Bir de bu Kaptan Fiddles baya güçlü galiba. Baksana koca koca şeyler yapıyor.
Hangi kapıdan geçeceğiz artık? Oyunun sonuna kadar geldik. Aa, bu kapıdan sanırım. Pembe kart vardı herhalde bize. Ondan bundan geçtik. Onun için bundan geçtik. Açıl. Oo, kapıyı kırdı. Cumhurlop diye aşağı atladı. Kocamandı, bize yetişirdi ki. Niye aşağı atladı? Aşağı atladı. Aha. Selamun aleyküm. What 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 what? Bu ne be? Bu ses ne? Ne? Dibimize kadar geliyor, bizi takip ediyor. Vak vak vak. Abi çok acayip ses çıkartıyor bir de. Yürü git. Manyak. Açıl abi. Kendi mekanına getirmiş bizi ya Allah'ım ya Rabbim. Kesin arkamızda. Umarım o garip sesini çıkartmaz. Bir de çocuk sesi geldi. Ne? Buraya mı gireceğiz? Fırın gibi duruyor. Poğaça mıyız abi biz? <laughs> Ne yapacağız ki oraya? Ha, tabakları toplayacağız, sonra oraya atacağız. Bu da bulaşıkçı mı? Ha, çocukların yemek yediği yer burası da. Yemekhane yani. Niye yemek yediği yer diyorsam bildiğiniz yemekhane. 4 tane topladık sanırım. 5. Abi bu kadar kahve makinesi ne yapıyorlar, ayıptır sorması. Çok saçma. Çok fazla kahve makinesi var. Bulaşıkları da gideceğiz, koyacağız. Bulaşık kısmına. Çıkarma şu saçma ses. Ne? Nasıl gittin oraya? Neyse yıka Allah aşkına, yıka şundan kurtulalım ya. Tırırt. Hadi. Ay. Oruçta da böyle şey güzel gidiyor. Aa, 2 tane var. İkiliyi burada alıyormuşuz demek ki. Bunun 2 tane kafası olduğu için mi bu pembenin? Onun için bunu aldık acaba? Aha. Nereye gitti ki bu? Bence var ya, şunu kafasına fırlatacağız. Selamünaleyküm abicim. Sana şimdi bir selam vereceğiz, bekle sen. Fırlat abi kafasına. Aa, ne oldu? Ne yiyor? Onun ne olduğunu göremedim. Bir şey yedi ama bir de korkunç müzik başladı. Kesin geliyor. Ya da başka biri geliyor, bilmiyorum. Aha. Yedikçe sinirleniyor, gözleri kızarıyor, daha da büyüyor. Aa, drone alacağız. Drone'umuz yok muydu zaten?
Drone'la şuna vurmaya gidiyoruz. İkinci drone da mı alacağız acaba? Bu ne be, ne olduğunu anlamadım hala. Yiyecek, bunun bir yiyeceği ama ne olduğunu anlamadım. İkinci drone da alacağız. İki drone aynı anda mı kullanacağız? Aga be, alamadık yemeği. Yedikçe daha da büyüyor. Büyümesin diye sürekli yemekleri toplamaya çalışıyoruz. Tabi az önce toplayamadık. Git vur şuna. Hop. Hop aldık. Çünkü gözleri kanlanıyor ve kocaman oluyor yedikçe. Göbüşlü bir domuz oluyor. Ama hala neden iki drone kontrol ettiğimizi zerre anlamadım. Hop. Bunu da kaçırdık. Aha diğerine koşuyor, diğerine koşuyor. Allah aşkına şunu da durdur. Ne? Ne? O ses ne be? Çok garip bir ses geldi. Aha. Bunu da aldık. İki tane kaldı sanırım. Evet, iki tane kaldı. Onları da alırsak fevkalade olacak. Hadi bakalım. Allah aşkına kaptırma. Heh. Son bir. Hadi. Hadi abi. Ha gayret, şunu da al. Niye iki tane drone'umuz var? Aha. Bize bakıyor, bizi vurdu. Bizi düşürmeye çalışıyor. Al abi şunu. Ha, iki drone mı kaldırmaya çalışıyoruz? Ne yapacağız? Aa, drone. Tamam ya, iki drone almamızın amacı buymuş. Drone'la taşıyoruz. İstediğimiz yere götürüyoruz bunu. Kapıyı açtırmak için mi kullandık? Kendine su bastırttık. Şimdi onu açmak zorunda kalacak. Ha, biz de oradan geçeceğiz. Ne? Stinger Flynn geldi. Ve aldı götürdü. Stinger Flynn şey ya, ahtapot ya, suda yüzüyor ve suyu açtığımızda direkt geldi oraya Stinger Flynn. Aha, kapıyı bulduk. Hiç güvenmediğim bir dinozor abinin yanına gidiyoruz. Bu ne be? 1, 2, 3, 4, 5. Bence 3'ten gidelim. Şerif yardımseversin falan da sana ne oldu ya? Şerifimizi kaybettik. Aga be. Gelecek. Gelecek, şimdi gelecek. Aa! Ayak izlerini görüyoruz bununla. Umarım Şerif'e doğru gidiyoruzdur. Bu yaratığa gidiyorsak daha sıkıntı. Niye burayı takip ediyoruz ki? Baya göz göre göre şu an yaratığın kucağına gidiyoruz herhalde. Aha.
Bir şey gördük de ne gördüğümüzü anlamadım. E bu ne minnacık? Buna biz de saldırırız. Bir şey yapmıyor. Allah. Heykelmiş. Gerçek olanlar orada. Ne bunlar da heykel. Bu ne be? Sadece bir tanesi gerçek. İttirerek mi bulacağız bunları? Sanırım. Ya da gözlerim hareket edecek. Hangisi gerçek acaba? Heh. Yanlış olanı ittirdik. Ha, ittirerek gerçek olanı bulmaya çalışıyoruz. Şunu ittir, bu da yanlış. Yanlış olanları yukarı alıyor bir de galiba. Yok oluyor çünkü yere düşenler. Ne oluyor ya? Gerçek oymuş. Kaçtı gerçek olan. Biz niye onu takip ediyoruz ki abi? Bu hiç güvenli değil. <laughs> Aa, yerde kart var. Al onu. Aç abi. Gidelim Allah aşkına ya. Çöplük etmişsin burayı dinozor. Aa, orada bir şeyler vardı. Solla solla sola dön abi. Basket, doğru basket atmamız gerekiyormuş. Bunları nereye basket atacağız ki? Çöpleri toplayıp yere basket atacağız. He, doğru olanı atacağız. Okey, şimdi anladım. Mesela metalleri metalle yerdeki rengi gördünüz mü? Stinger Fly'nin rengi. Ve orada Stinger Fly'la alakalı bir şey var. Kesinlikle var. Buralar bir tehlikeli olmaya başladı. Aa, geldi. Drone'umuzu da kaptı. Drone da kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Aşağıda da Stinger Fly'nin rengi var. Stinger Fly'nin tepesine atladık bence. Onun rengine çok benziyor. Aa, aga be, Allah'ım ben. Zaten biraz tehlikeliydin sen kanka. Bence iyi oldu sana. Aha, nereye gidiyoruz? Sol sağ sol. Açıl susam açıl.
Ne? Ninja mı? 100. karakter geldi. Bir sürü karakter koymuşlar. Aha. Bir ses geldi. Bir gerilim sesi geldi. <laughs> Bir patileri sağlam alalım arkadaşlar. Bir tehlikeli ortam oluştu burada. Ve 100.000 tane kapı koymuşlar. Allah aşkına hangisinden geçeceğiz? Bu tip ne be? Abicim ben seni bu tiple ciddiye alamam, kusura bakma yani. Aa, kendini tanıtıyor. Yürümek için hazır mısın diyor. Nereye yürüyeceğiz ki abicim? Zil çaldı, yürüyelim o zaman. Aa, dolapta bir şey arıyoruz. Şey mi arıyoruz? Kartı mı arıyoruz acaba? Gerçi zibilyon tane kapı var. Kartı bulsak ne işe yarar? He, şey bulduk. Bu ayakkabıları ne yapacağız ki? Bunların hepsi bomboş. Aha, bir şey var. Ne olduğunu göremedim ama. Çorap falan herhalde. Yani ayakkabı aldığımıza göre bir çoraba da ihtiyacımız vardır diye düşündüm. Çok karanlık ya dolapların içi. Şemsiye mi? Yağmurlu bir yere falan mı gidiyoruz acaba? Allah Allah. Bak çizme aldık, şemsiye aldık. Bir şey daha aldık. O aldığımız şeyi anlamadım. Çekilmesek ya. Nereye geldik? Açıl. Oyun parkı. Allah'ım, o piladan kurtulamadık oyun parkından. Yine oyun parkı. Allah'ım ya Rabbim. Bir drone daha. Dörörüt. Hoş geldin drone kardeş. Koronavirüsü gibi bir şey var abi orada. Aa, bunun mekanına gelmişiz. Ne yapacağız? Fan çalıştı. Bu ne be? Sümük gibi bir şey var orada. Onu mu yapıştıracak acaba? Aa, onu oraya gönderdi. Yani aga be, gitti artık o arkadaş. Biz bu şeyin yanına zaten gitmiştik. Mor arkadaşın yanına bir daha mı gidiyoruz? Bu farklı biri. Bu ne be, tipe bak. Ama gözleri görmüyor. Sadece duyuyormuş. Seni duyuyorum diyor. Ya bizi duyarak şey yapıyor. Onun için sessiz olmamız gerekiyor. Yani bizim değil, oyun oynayan kişinin sessiz olması gerekiyor. Duyuyor mu acaba şu anda? Aha, bunlara tıklayacağız. Tıkla abi. İnşallah yanlışını tıklamazsın. Hop. Büyük kapıyı mı açmamız gerekiyor?
Büyük kapı dedi, bu aşağıdaki mi? Dolaplarda bir şey bulacağız sanırım. Ya da dolaba saklanacağız. Tam emin değilim. Aha. Bir kağıt daha. Bizi mi yiyecek anlamadım. Aa geliyor. Gir dolaba, gir dolaba. Duydu ki dolaba girdiğimizi. Aa ne yapacak? Aa duymamış, gitti. Açtık ve gerilimli duruyor. Biraz. Aa. Ne büyük versiyonu geldi. Ne alaka? Saçma. Çok saçma. Niye? Neden? Sen niye buradasın? Ne oluyor burada? Bu annesi herhalde. Abi şu şifreyi Allah aşkına gir de çıkalım ya. Şurayı hallet abi. Sabahtan beri bizi bekletiyor ya. Heh. Kaç abi, kaç abi. Oh sonunda kurtulduk ya. Ne? Kurtulmamış. Kendi giremedi ama çocuğunu mu gönderdi? Tuvalet ne alaka ya? Ne oluyor? Duş var. Kaç kaç kaç. Şu an kendi giremedi, yavrusunu yanımıza gönderdi. Kendi de yandan yandan kolunu uzatıyor. Aha. Şey aldık. Makineyi aldık. Oh be, yukarıdan indirdi. Filin oraya gidiyoruz. Ama yavrusu hala bizi takip ediyor. Aga bizi bir sal be. Bizi Allah aşkına bir sal be. <laughs> Hop. Aa, bunlar sesten etkileniyor. Sesten çok kötü oluyor. Düştüler. Yani denize düşen yılana sarılır diyorlar ya. Oradan kaçıp şimdi file sarılacağız. Tek yapacağımız şey bu. Aç şunu. Biz geldik fil kardeş. Arkamızda. Basketbolcu fil arkamızda. Nerede? Hala göremedik. Evet, gerilim müziği artmaya başladı. Hazır olun arkadaşlar. Selamun aleyküm fil abi.
Tamam, şimdi senden nasıl kaçmamız gerekiyor? Oyunu kazanmamız gerekiyor. Bir oyun kazanmamız gerekiyor. Ne, biz seni nasıl yeneceğiz? Şaka mısın sen? Kocamansın. Abi saçmalığa bak. Potadan daha uzun fil ve bizim fili yenmemiz gerekiyor. Hadi bakalım. Dikkatli ol. Helal. Ne yapıyorsun? File bak. Üzerimize top atıyor bir de atamayalım diye. Aha. Bizi diskalifiye etti sanırım. Kaçalım bari. Yapacak bir şey yok. Çaresizliktir bu. Ha, şimdi buraya geçti değil mi? Burada da topları fırlatıyor. Yahu bak, bu beden öğretmeni bizim bir şey yapmamızı engelliyor. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Bizi sevmiyor hoca. Aha. Şimdi ne yapacağız? Onun üzerinden atlamamız gerekiyor ama muhtemelen yine top fırlatacak bize. Hem parkur yapıyoruz. Abi top gelecek ki. Top atacak. Nasıl kurtulacağız bundan? Aga be. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu şekilde tepki videolarının daha çok gelmesi istiyorsanız da bol bol like atmayı yine unutmayın. Hoşçakalın.